Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuz yılın son yeni ayıyla ilgili olacak. 20 Aralık'ta Yay burcunun 28 derecesinde bir yeni ay var önümüzde ve artık yılı bu enerjiyle kapatıyor olacağız, 2025 yılını. Bu yeni ay saat 03.43 sularında olacak ve 28 derecede dediğim gibi. Şimdi 28 dereceler, yani bu dereceler astrolojide analitik dediğimiz derecelerdir. Son derecelerde kriz içeren durumlar ortaya çıkabilir. O burcun özellikleriyle alakalı. Evet, adı yeni ay, yeni bir dönemden bahsediyor, bir takım yeniliklerden bahsediyor ama derecesi itibariyle, konumu itibariyle yine bazı geriden gelen konuları gündemimize getirebilir. Şimdi burada bir baktığımız zaman yeni ayın yöneticisi, başroldeki gezegen Jüpiter. Yay burcunun yönetici gezegeni ve zaten Jüpiter retro Yengeç burcunda. Zaten eski konular demek istiyor. Yani yeni ay ama bazı yarım kalmış konuların aslında gündeme gelerek sonlanması etkisini de anlatan bir yeni ay aslında. Şimdi 28 dereceler normalde Yay burcunun 26 derecesi galaktik merkez dediğimiz noktadır. Önemli bir noktadır. Bu bazı kitaplarda, yazılarda kara delik olarak tanımlanır. Bazı yazılarda makrokozmosla mikrokozmosun buluştuğu bir nokta, bir kapı olarak tanımlanır galaktik merkez. Şimdi biraz bunun civarlarında da dolanan bir yeni ay. Burada şöyle bir enerjide olacağız. Biz nasılsak başımıza gelen etkiler de o enerjiyle doğru orantılı çalışıyor olacak. Yani biz eğer o hani onu kara, kara delik gibi görürsek, çok olumsuz, çok negatif, çok korku dolu bir frekanstaysak eğer kara delik bizi içine daha da çekebilir, daha sıkıntı olabilir. Ya biz bunun tam tersi enerjideysek daha iyi hissedebiliriz. Böyle alalım bunu. Ve diğer anlatımı, diğer tanımıyla makrokozmozla mikrokozmoz, yani makroyu gökyüzü ve büyük evren gibi düşünürsek, mikroyu küçük evren ve insan gibi konumlarsak, bu iki noktada aslında aynı frekansta buluşması anlamına da geliyor. Orası bir kapı. Bu da o kapının açık olduğu, insanın yani mikronun kendi enerjisini yukarıya rahatlıkla gönderebildiği, göndereceği ve aynı şekilde oradan da yanıt alacağı anlamını da taşıyor bu yeni ayda. O yüzden bu çerçeve çok mühim. Öncelikli olarak frekansımız, enerjimiz yeni ayda çok önemli olacak. Diğer taraftan Anın haritasına baktığımızda yükselenin 12 dereceyle Akrep burcu olduğunu görüyorum ve tabii ki de Mars'ta bir Jüpiter kadar önemli bir etkide. Mars da Oğlak burcunda. Bu güzel. Mars Oğlak'ta iyi çalışır. Satürnyen bir disiplinle çalışır. Demek ki alacağımız kararlar aslında istikrarlı, daha ayağı yere sağlam basan, ne istediğini bilen, ne yapması gerektiğini bilen, sorumluluklardan kaçmayan bir enerji çalışıyor demek ki. Bu güzel. Şimdi baktığımızda para evinde, yani ikinci evde doğan bir yeni ay etkisi, finansal konular yeni ayda gündemimizde olacaktır. Bu bir yılı da kapatan bir enerji olduğu için aslında demek ki belki yıllık plan, parasal hesaplarımızda gelir gider dengesi, ne kadar borcumuz var, ne kadar kazancımız var, nasıl hesaplamalıyız gibi enerjiyi çalıştırıyor olacağız. Ve yöneticisi Jüpiter'in Yengeç burcunda ve retroda olması ve 9. ev bağlantısı aile ve ev temalarında finansal konuların yeni ayda gündemde olacağını gösteriyor. İş arayanlar, iş bulanlar, çalışanlar, işten ayrılanlar, parayla alakalı başlıklar, aile içerisinde taşınma, ev alma, ev satma, krediler, diğer taraftan seyahatler, yurt dışı temalı konular, belki yurt dışında oturum izni, çalışma izni, okumak, eğitim, burs, yurt dışına gitmek, işini, kazancını belki yurt dışına taşımak, daha geniş bir plana, daha geniş bir alana yayılmak, bu potansiyeller içerisinde olacağız. 9. ev aynı zamanda mahkemelerle alakalı, hukuksal süreçlerle alakalı bir evdir. Yay da zaten bunu anlatır. Aile içerisindeki aile hukuku, işte boşanmalar olabilir yahut ticari anlamda hukuksal süreçler, ortaklarla parasal hesaplaşmalar, ortaklık ayrımları, bunun için hak edişler, bütün bunlar gündeme gelebilir yeni ay civarlarında. Merkür Yay burcunda, Venüs Yay burcunda, yani Yay burcunda birden fazla gezegen var, stelyum var, Yay stelyumu var bu yeni ayda. O yüzden bu temalar çok yoğun işlenecektir. Diğer taraftan Uranüs'ün bir dokunuşu var çünkü aynı derecede Uranüs'te yeni ayla birlikte ilişkilerimiz üzerinden beklemediğimiz hamleler de gelebilir. Ortaklık ilişkilerimiz, ikili ilişkilerimiz, eşimiz, sevgilimiz, danışmanlık yapıyorsak işte danışanlarımız, buralardan beklemediğimiz mesajlar, beklemediğimiz hamleler de aslında kararlarımızı artı eksi yönünde etkileyecektir. Belki bu bir destek olacak, belki köstek olacak gelen haber. Bu konuda da şöyle bir enerjiye farkındalıkla yaklaşalım lütfen. Diğer taraftan an haritasında aslında yeni ay Satürn ve Neptün kareli bir yeni ay.
Ve aynı zamanda Merkür'ün de ay düğümlerine karesi var. Şimdi kare demek aslında eylem açısıdır kare. Yani tembellik açısı değildir. Böyle bir bekleme açısı değildir. Bu yeni ay bizi bir şeyler için hareketlendirmek istiyor. Kararlar, eylemler. Eğer ki bir yerden ayrılmak gerekiyorsa, cesaretimiz yoksa belki o cesaretin gelmesi ya da karar veremiyorsak düne kadar belirsizlikler içerisinde, sis bulutları içerisindeysek aslında o kararın verilme anı. Çünkü en kötü karar bile kararsızlıktan iyidir denir. Karar verilince o bir eylem kapısını hareketlendirir, bir niyet enerjisini çalıştırır. Hareketin olduğu yerde de bereket vardır. Hani bekleme enerjisinde olmayacağımız bir yeni ay aslında. İlişkilerde sevgi dilimize dikkat. Sevgi dilimiz biraz laf sokmaya, can acıtmaya meyilli. Özellikle sonlanmalar varsa, hukuksal süreçlerden bahsettik, yol ayrımlarından bahsettik. Sanki içinde biriktirdiklerini böyle bir karşı tarafın canını acıtmak ister gibi adeta akrep sokması gibi, yılan zehiri gibi böyle bir zehrini akıtma durumu var. Bu duygular çok yükselirse tavsiyemdir, yazın bunları söylemek yerine. O zehirsiz de kalmasın doğru ama karşı tarafı da böyle bir boca ederek onun da dengesini bozup oradaki karanlık, kötü, zehirli enerjiyi de deşifre etmeyin derim şahsen. İlişkilerde böyle durumlar ortaya çıkabilir. Sevgimizi göstermek konusunda çok da cömert olacağımız bir yeni ay değil. Hani sanki içimizde saklamak, sevgiyi göstermek yerine az önce söylediğim gibi laf sokarak sanki hani karşımızdaki insanı adeta adam etmek tırnak içinde enerjisini çalıştırabiliriz ki bunları da hiç tavsiye etmiyorum. Kararsızlıklarımız olacaktır başta söylediğim gibi. Burada bizi işimizi kolaylaştıracak şey her kararsızlık esnasında konuyu biraz akışa bırakmak. Yani biraz kalpte kalmak, biraz sezgide kalmak aslında konuyu daha da netleştirecektir yeni ay civarlarında. Ama bizim frekansımız çok önemli. Başta söylediklerimi unutmayın. Hepsini adım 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 söylüyorum. Sağlık açısından baktığımızda kas grupları, bacaklarımız, kas grupları, eklem yerleri önemli olacak bu yeni ayda. Bunlarla ilgili sağlık problemlerine dikkat edelim. Keza baş bölgesiyle ilgili de bir takım rahatsızlıklar çıkabilir. İşte aşırı sıcak, aşırı soğuk, migren, sinüzit rahatsızlıkları, bunlara da dikkat edelim. Çünkü havalar da gittikçe soğuyor biliyorsunuz. Hani bu anlamda gençler özellikle ıslak saçla dışarı çıkıyorlar. Buralar tetiklenebilir. Bunlara dikkat edelim. Şimdi Satürn ve Neptün kareli olduğu için yeni ay belli ki bazı engellerle, bazı yavaşlatan unsurlarla karşı karşıya kalacağız bu yeni ay civarlarında. Bir seyahate çıkmak isteyeceğiz. Tam o anda belki işte evdeki çocuk hastalanacak, seyahati ertelemek zorunda kalacağız. Ne zaman gideceğimizi bilmeyeceğiz. Açığa alınan biletler hani mesela. Ya da işte bir evi satacağız. Tam getireceğiz tapuya kadar konuyu ama tapuda bir arıza çıkacak ya da bir eksiklik, noksanlık çıkacak. O iş bir sonraki haftaya kalacak gibi. Yani bir yavaşlatılma, bir engel durumu söz konusu yeni ayda. Ancak başta söyledim, Mars'ın Oğlak Burcu'ndaki duruşu aslında hepimizi kurtaracak bir etki. Buradaki duruş aslında bu yavaşlığın bize düşman değil dost olduğundan yana ve her türlü krizi, her türlü sorunu aslında olması gereken şekliyle çözme potansiyeli var. Hani orada bir engelle karşılaştığımızda demek ki farklı bir bakış açısıyla ya da sorumluluğu üzerimize alarak doğru kararı vererek konuyu çözeceğiz. Merak etmeyin, her şey sonlanacak. Her şey istediğimiz seviyeye gelecek. Sadece bir yavaşlatılma, bir engel söz konusu ve bunu yaparken de belirsizlik en büyük düşmanımız gibi duruyor. Yani kararlarımızın arkasını göremediğimiz bir seviyedeyiz. Ben bu kararı verirsem bunun sonucu nereye varacak bilmiyoruz. Bilmeyeceğiz bu yeni ayda. Bilmemek de bizi rahatsız edebilir bu seviyede. Ancak burada sistem bunu böyle istiyor. Yani bilmeden sezgiyle, kalple ve ilahi olana inanarak ve doğru hamleleri yapacağına güvenerek kararları vermek gerekiyor. İyi haber şu ki bu noktada bu anlattıklarımla bağlantılı yeni ay civarında bu enerjiyi böyle çalıştıranlar için başarılı durumlar söz konusu. Yani hemen arkasından yeni yılla birlikte oradaki enerjiyi doğru yönetirseniz eğer ödüllerinizi alacaksınız diyebilirim. Ama burada frekans çok önemli. Galaktik merkezi hatırlayın, unutmayın. Bir başka yayında görüşmek üzere. Bu herhalde bu senenin son videosu olabilir.
O yüzden ben hepinizin 2026 yılını kutluyorum. Biten bir yılı dövüp gelecek başlayacak yeni yılı övenlerden olmayalım. 2025'te bize bir şeyler öğretti, bir şeyler kattı. Her türlü teşekkür ederek uğurlarsak, misafiri güzel uğurlarsak gelen misafir de aynı enerjiyle gelir. Nasıl gönderirsek öyle gelir. Hani tük kaka yapmayalım biten yıla. Yeni yıla da büyük övgülerde bulunmayalım. 2026 zaten hızlı bir yıl. Bomba gibi geliyor, gümbür gümbür geliyor. Birçok şey değişken var yeni yılda ama yeni yıl 14 Şubat'ta başlayacak. Takvimler 1 Ocak 2026'yı gösterse de biz yeni yılın etkilerini 14 Şubat 2026'dan itibaren gireceğiz. Belki bununla ilgili ocağın ilk haftasında belki yayın yapabilirim. Söz vermiyorum ama niyetim var en azından. Şimdilik bir başka yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.